Selamünaleyküm, aleykümselam, hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Artık günün hangi vakti, hangi saati izliyorsanız sizi o şekilde selamlıyorum. Şimdi bugün bizim sporculuğun, özellikle de dövüş sporculuğunun zirvesi olan gölge boksunu işleyeceğiz. Gölge boksu sporcunun bizim için dövüşçünün karakterini ve kişiliğini belli eden noktalardan biridir aslında. Gölge boksu ne kadar iyiyse biz o dövüşçünün kalitesini ve istikrarını bu şekilde anlayabiliyoruz. Özellikle burada videoda bunları tekrar yükleyeceğim. Tarihe geçmiş dövüşçülerin gölge bokslarına, ayak hareketlerine baktığınızda ne kadar iyi olduklarını göreceksiniz. İsterseniz boks yapın,
That's it. There you go. Now you got again, again. Who's the last guy to stop?
Muay Thai yapın, MMA yapın. Sizin gölge boksunuz kötüyse emin olun dövüşçülüğünüz yükselmiyor. Sizin rakip olmayan bir ortamda da çok iyi dövüşebilmeniz ve bunu hayal edebilmeniz gerekmekte. Bunu yapamadığınız sürece asla dövüşemezsiniz. Gölge boksunda da aslında şunlara dikkat etmeniz lazım. Bir, tekniklerin kusursuz ve doğru olması gerekiyor. Şimdi biraz uzaklaş benden. Sizin yumruk atarken teknik ve duruşlarınızı doğru yapamazsanız, hani şu şekilde atarsan hiçbir şey elde edemezsin. Sen gardını aldığında duruşlarınla dövüştüğünü hissetmen lazım rakibe karşı. Sonra hissettikten sonra plan üretmeye başlayacaksın. İşte karşımda bir rakip var, iskiv attım, aparkat çıktım, döndüm, düz yumruk attım, kroşe attım. Bunların hepsini hesaplayamazsanız asla dövüşemezsiniz. Bunları planlayacaksınız, programlayacaksınız. Ondan sonra özellikle de şimdi birazcık daha uzaklaş. Ayak hareketleri çok önemli. Sizin bu ayak hareketlerinde hareketli olduğunuzu ve bu işi bildiğinizi göstermeniz lazım. Çoğu maça çıkan dövüşçü şunu yapar. Rakibi orada ısınırken izler. İzleyip birazcık analiz etmeye başlar. Niye? Rakibi analiz ettiğinizde yavaş yavaş çözmeye başlıyorsunuz. Siz ayak hareketlerinde bu işi ne kadar süredir yaptığını, nasıl yaptığını çok iyi öğrenirsiniz. Hele bir de tecrübeliyseniz zaten tecrübeli bir sporcu bunu anında ayırt eder. Ve şunu da çok iyi sağlıyor. Şimdi bir maçta şöyle dövüştüğünüzü düşünün. Sürekli olarak ayaklarımız yerde, hep aynı hareketleri hiç kimse yemez. Hatta siz bunu sokakta bile düzgün yapamazsınız. Ne yapacağız? Hareketli olacağız. Siz hareketli olacaksınız ki rakip sizi anlamasın ve ona göre dövüşebilir. Öbür türlü sizi rakip anlar, analiz eder ve dövüş bitti.
Zaten rakibin sizi anladığı noktada asla dövüşü devam ettiremezsiniz. Rakip sizi hemen böyle oynar. Oynuyor oynuyor döver. İskive atar, düz yumrukla çıkar, kroşe atar, tekme atar, high kick atar, her şeyi yapar. O maç orada anında biter. Siz maça ayak uydurmak ve rakibi çözmek zorundasınız. Eğer ki iyice ilerlemek istiyorsanız. Ve şunu da söyleyeyim, maça girmeyecek ve sadece sokak için yapacaklardı. Aynanın karşısına geçip özellikle gölge boksu çalıştığınızda tekniğiniz çok hızlı bir şekilde gelişmeye başlar. Niye? Karşıda ayna var ve sürekli olarak kendini görüyorsun. Bundan daha teknik geliştirebilecek bir şey yok aslında. Ne yaptım? Bak. Diyelim böyle vurdum. Aa, benim elim aşağıda. Hata yaptım. Hop kaldırdım, omuzlarımı kastım. Sonra aparkat çıktım. Aa, elim aşağıda kalmış diğerini çıktığımda. İşte bunları tamamlayıp direkt tekniğinizi çok daha ileriye götürebilirsiniz. Bugün sizlerle gölge boksunu işledik. Bu noktadan sonra birkaç efsanevi ismin daha gölge bokslarını videonun sonuna ekleyeceğim. Bu tarz videolar için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood.